Şimdi Akşehir'in yöresel yemeklerinden sazan balığıyla balık çorbası yapacağız. Malzemelerimiz sazan balığı, kullanacağımız diğer malzemeler soğanımız, havucumuz, patatesimiz, kereviz yaprağımız, domates, biber salçamız, acı olması için acı biberimiz, tat versin diye içine birkaç defne yaprağı, sarımsak, un, limon. Malzemelerimiz bunlar. Malzemeler tanıtıldıktan sonra, gösterildikten sonra herhalde yaşım aşamasına geçiyorum. <laughs> Ocağımızı yaktık. Tenceremizi üzerine oturttuktan sonra yağımızı koyuyoruz. Yağ birazcık yandıktan, ısındıktan sonra soğanı ilave ediyorum. Az bir tuz, çünkü salça koyacağız. Fazla tuzlu olmasın. Soğanımızı çok az böyle canı geçmiş gibi diyeyim. Olduktan sonra havucumuz, hepsini koyuyorum. Biraz fazla doğramışız. Havuç, sarımsak, bunlar birlikte kavrulacak. Şimdi kavrulan soğan ve havucun üzerine patatesi ekliyoruz. Bunu da kavurduktan sonra çekelim. Kavrulan sebzelerimizin üzerine sırasıyla bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası koyup az bir alt üst yaparaktan Salçamız da kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı çorbamızın suyunu kıvam alabilmesi için 1 yemek kaşığı da un katıyoruz. Onu da bir iki sebzelere yedirdikten sonra unu geldi balığa. Şöyle bir kafasını koyalım. Kemiklerini koyalım. Bir parçası kalsın mı acaba? Balıkların diğer yüzünü çevirerekten şimdi balıkların üzerini suyla birleştiriyoruz. Diğer yanda biraz acı olabilmesi için bu balık çorbası acıyla yenir. Acı biberlerimizi tat versin diye kereviz yapraklarımızı, defne yaprağımızı, biraz da ovalanmamış nanemizi katıp şimdi biraz daha ilave edeceğim. Az geldi. Ocağımızın altını açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra yavaşa çevireceğiz. De koyduktan sonra tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Balık çorbamız şu anda servise hazırdır. Sizlere üzerine bir tutam maydanoz, arzu eden limonla yiyebilir. Afiyet olsun.